Abi sen şeye hazır mısın peki? doksan yedi Haaland'a hazır mısın? Bana onu söyle.
Evet abiler, kadro bu şekilde ufak görünüyor ama bunu büyütemiyorum, kusura bakmayın. Editle büyütürüz de yani Yunus, <laughs> Yunus abim küçük görüyor şu an.
Dur bekle, ben, ben de göreyim.
Görebiliyor musun?
Kafamı sokarak görebiliyorum az bir şey. Biraz bekle.
Dok- doksan yedi De Bruyne, doksan yedi Haaland.
iki Kerkük, seksen üç Musul, seksen dört Süleymaniye, seksen beş Batum, seksen altı
Ufaktan ısınma yapalım mı abi?
Abi bir tane nadir var zaten bunda. Sen bunu aç.
Isın, ısınmamızı bunlarla yapalım. Lan! Lan ne oluyor lan? Ne?
Ne?
Ne? Dandik bir paketten Ramsdale mı?
<laughs> Bir tane nadir oyunun geldi.
<laughs> Oğlum ısınalım dedik abi. Nadir gelen karta bak.
Ne? Çok iyi.
Yenur yenur.
Satılabilir mi?
Satılamıyor ama yenur yani.
Soldan devam, soldan devam. Bozma sırayı.
Bundan bundan devam edelim aynen.
Bundan üç tane Haaland çıksa. üç tane Haaland ama. Anasını
<laughs> Burada pırt sesi geldi değil mi? Baslı pırt sesi.
Bok, bok kanka. Ne falan daha gelmedi.
Ne falan. E, yine iyi geldi. Şey oldu. seksen üç seksen üç üstü.
Mbappe. Bu arada Mbappe gelse kullanırdım bu arada, şakasız.
Evet seksen üç. <laughs> Şaka. dört yüz K oğlum iyi paraymış lan.
Bak gördün mü az?
Hayır. Bir de hayır sayısı da çok yani aynen.
Çok iyi oynuyor çünkü.
İyi oynadığından dolayı.
Niye salak yazıyor?
<laughs> Oğlum bir güldürme uyuyalım.
Vardı mı? <laughs> Harry Kane. Abi Kane'in şeyi bu ya. Neyse.
Ne? Falan. Neyse tamam bok.
<laughs> Abi ya almıyor böyle. Müzik falan da girmedi.
Hər kəsə salam.
Neyse bunları kadro kurma görevlerinde kullanacağız artık.
Kanka şu biyo, biyoları bir aradan çıkarsana. Bozalım bir sırayı.
Bunları mı diyorsun?
Evet.
seksen iki rating nadir oyuncu diyor. seksen iki geldi değil mi? Aha.
Bu arada harbiden bilmiyorum.
Aha.
Dri. Dri Mertens geldi.
Mertens.
Dri Mertens.
Uy. Three.
En sağdan bu sefer. Bir anda alakasız.
En sağa gidiyoruz.
Direkt zınk diye bas ama.
Zınk. Abi müzik falan hiçbir şey vermiyorsun sen de. Ayıp ayıp. Aslında yani ratingi güzel.
İyi, fena değil. Kullanır.
Kim lan bu?
Öyle mi ne falan bokmuş.
<laughs> Ta- Talisca. O zaman müsaaden varsa yyunuz.
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Kanka bence bir ya da iki tane daha tots çıkacak. Ben onu söyleyeyim ama ya da iki, o
Bana da öyle geliyor ya. Bunları markete gönderiyoruz çünkü çünkü fakiriz abi.
gardırop çıktı. Dalgasını diyorum ya. Ya bu dalga mı geçiyor? <laughs> Allah Allah.
Abi o paketten nadir çıkanlar hep gümüşe nadir geliyor. Ben onu anlayamadım. Reyna hadi işine kardeşim. Valo'da devam. Kiralık oyuncu paketimiz varmış.
Onu aç ya. Kiralık zaten ne olacak?
Aynen bunu açalım. Biraz...
Ne yapacağım bunu görsen de görmesen de.
Ya <laughs> ciddi misin ya?
Bak.
Haber. Gulácsi. Gobel, Gobel. seksen altı artı iki oyunculu paketimiz var mı?
Olur abi, var abi bir anda.
Zınk.
Çabuk acil açman lazım. <laughs>
<laughs> Ne verdin?
Yok gelmiyor.
Bu kim oğlum? Donnarumma mı?
Sadio Mane geliyor.
<laughs> Yine mi kaleci be?
Ha.
<laughs> Bu neymiş abi?
Şimdi bunu aç yazdım.
Premium kiralık. Kiralıkmış zaten, aç gitsin abi. Bu ne lan?
Gol sesi kiralığı geldi.
<laughs> Gol sesi çıkardık ama. Bu da kaleci ya, kafayı yer. Vlahovic.
Abi Sırbistan üst düzey altın mı olur ya kanka? Adam gülüşe bak.
Kim o? Pogba.
Şu Eredivisie Tots'unu aç da bir rahatlayalım, bir açılalım kanka ya.
<laughs> Bence de bence de. Doğru tahmin mi?
Ben haklı çıktım. Ben haklı çıktım.
Kökçü. Coman.
Abi yeter la.
Allah Allah.
Bıktım kalecilerden la.
<laughs> Allah Allah.
Ödegaard geldi, kaleci versin.
Yine yine şu yine kaleci geldi, kafayı yiyeceğim.
Tamam okey. Bu, bu da, bu da olur, bu da olur.
Haydi bakalım. Hocam. Hocam. Navas mı verdin? Yine mi kaleci verdin?
Harika.
Hay ananın amına koyayım.
Yine kaleci verdi ya. Yine Lloris verdi, kafayı yersin.
Bu benim kaderim.
Düz Modric mi?
O-
Yenur Yenur kaldı. Bakalım forvet ne verecek?
Kylian Mbappe.
Mbappe?
Ah siktir, harbiden Mbappe geldi sandım ben.
<laughs>
<laughs> Şaka söylüyordum.
Amınım inandıydım ya. Çok kısa bir süreliğine inandım ya. Bu ne bu ne?
Ya bu oranları ayarlayanın bacısına.
Ah.
Sancho.
on üç paket.
Abi seksen beş onu aç da kurtul bence ki. Çünkü o boş beyitliyor gibi bizi.
Haydi bismillah. Hocam, hocam lan ne oluyor?
Ama hocam bakma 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 lütfen.
Lan. Bakmıyorum.
Ben bu adama bayılıyorum kanka, sen bilirsin ama doksan sekiz hız.
Ne? Oğlum bu, bu kart çok iyi kart. Yemin ediyorum çok iyi kart. doksan sekiz hız ne oğlum? Ne? Direkt sol kanadımız.
Bak dedim üçüncü çıktı. Bak üçüncü çıktı. Tots üç tane çıkacak dedim. Bundan sonra çıkar mı bilmiyorum.
Bu saatten sonra sol kanadımız belli.
Dur, bunun arkasında da Tots olabilir şu an, bakma.
Bak.
Yok ama çok kötü değil o arkasındaki kartlarda.
Hmm.
seksen yine kaleci var.
Kartlar güzel.
<laughs>
Yine mi Vlahovic verdin? Yok. Bu kim? Skriniar.
Merak et.
O Martinelli'nin pahalı olması lazım. Martinelli çok iyi kart ya. Martinelli en az iki yüz üç yüz K vardır abi.
Sen bakma ama.
beş yüz. Aa, iyi para lan.
Kanka bence de iki yüz K'yı az söylemiştim.
beş.
Ben onun için zaten şaşırdım.
Hmm.
İyi kart, iyi kart. Güzel abi.
Ya bazı kartlar çok şaşırtıyor da bu kart epey pahalıymış.
Hayırlı olsun.
Oyunumuzu kapatalım. Fena değildi, bir şeyler çıkardık.
Shorty be going up, driving me crazy. She wanna ride in a brand new Mercedes. One day she love me, the next she gon' hate me. So hard for me to get through to you, baby. Wasting my time when I'm trying to save it. Over and over the way it's been lately. On and on, she complicated. She wanna talk it out, I'm thinking maybe. Send me the Eddie, you know that I'm pulling up. She got a fatty, you know that I'm pulling up. Eating up every night, never get full enough.